Ben bu oyunu anlamıyorum. Splitgate bir doğru zamanda doğru oyundu. Halo Infinite ile bütün oyun camiasına bir stüdyo dolusu adamın nasıl bir oyuna yedi ayda tek oyun modu bile ekleyemeyeceğini kanıtlamaya çalışıyordu. Battlefield kimliğini kaybetmiş, Overwatch olmaya çalışıyordu. Ama nedense bütün sektörün anlamakta güçlük çektiği durumdan muzdaripti. Widowmaker, Angel. Söyleyeceklerim bu kadar hakim. Call of Duty F P S multiplayer camiası böyle bir durumdayken Splitgate gibi sıfır pazarlama, sıfır bütçe, üniversite yurt projesi gibi duran bir oyun bile kader olaraktan sırf çalıştığı için bile dikkat çekebildi. E oyunun da oynanışının iyi ve amacının da sabit olması sadece göz atan oyuncunun kalmaya karar vermesine sebep oldu. Yayıncıların da en sonunda el atmasıyla Splitgate önü açık, çok büyük olmasa da stabil bir oyuncu kitlesi toplamış, sağlıklı bir multiplayer seçenek olarak yerini aldı ve yıllar boyunca iyi update'ler ve düzenlemelerle hayatını sürdürdü.
<laughs> Like that's ever gonna happen.
Splitgate'in yapımcıları oyunun fişini çekti. İkinci oyunun yolda olduğunu söyleyerek. Hmm, tanıdık bir cümle. Nereden duyduğumu hatırlamıyorum ama. İşte benim de Splitgate ile tanışışım bu olaydan sonra yaşandı. Yatağımda yatmış Summer Game Fest canlı yayını izliyordum. Kocaman bir Splitgate iki yazısı ekrana geldi. Üflesen alkışlayan izleyiciler alkışlamaya başladı delice. Bir adam sahneye çıktı, kafasında F P S oyunlarını yeniden iyi yapın yazan bir kasketle. Of, cringe geliyor, hissediyorum, ver.
Why? Because I grew up playing Halo, and I'm tired of playing the same Call of Duty every year, and I wish we could have Titanfall three.
Splitgate'i duymuştum elbette ama Call of Duty'ye laf sallayacak kadar yürek? Dedim bu adamlar ya dünyanın en gizli saklı başarısını elde ettiler ya da pazarlamadan bir gram anlamıyorlar. Bu kadar sert reklam yapmayı kimsenin götü Nintendo, Sega zamanlarından beri yemiyor çünkü.
Splitgate Battle Royale launches free right now, and it's fucking awesome.
Ha tamam, bu adamlar direkt pazarlama özürlü. Ben Halo oynayarak büyüdüm. Her yıl aynı Call of Duty'yi oynamaktan sıkıldım ve Titanfall üç istiyorum dedikten sonra bir Battle Royale modu duyurmak ne desem bilemiyorum. Absolut sinema. Bu olaya ben de güldüm elbette ama sonra aklımdan silindi oyun. Bir Battle Royale daha. Sıraya gir dostum, otobüs ağzına kadar dolu. Ancak bu hafta önüme düşen bir haberle bu oyuna daha derinden bakmaya karar verdim. Raporlara göre bu adamlar Splitgate iki için yüz milyon dolar yatırım almışlar. Bu miktar o kadar yüksek ki. Şöyle diyeyim.
Baldur's Gate üçün bütçesi yüz ila iki yüz milyon arası. Derseniz ki o single player. Fortnite'ın açılış bütçesi yirmi ila otuz milyon arası. Battlefield dördün açılış bütçesi yüz milyondu. Tamam, Splitgate bir başarılı olmuştu. Daha yüz milyon yatırım alacak kadar da başarılı olmamıştı. Bu adamlar dört kişilik bir ekipti. Bu kadar küçük bir ekibe bu kadar büyük bir meblağ veriliyorsa yatırımcılar bunun geri dönüşünü görmek elbette isterler. Bir oyunda bir anda bu kadar büyük girmek sağlıklı değil, çalışmaz, mümkün değil. Bir şeyler kesinlikle ters gitmiş olmalı bu oyunla ilgili. Evet, gitmiş. Lan oyunu oynamak opsiyonel resmen. Battle Pass, mağaza, pop-up'lar, fiyatlar, oyun Steam'de sürekli trendlere giren esnaf simülasyon oyunlarına dönmüş. Kitle de ses çıkarmış bolca. İkinci oyunu oynamayı reddeden kişi sayısı çok. İkinci oyun birinci oyunun oyuncu sayısı olarak yanına bile yaklaşamamış. Temel oynanışı analiz edecek kişi ben değilim. En son oynadığım arena shooter Half-Life birdi. O yüzden bu kadar yüzeysel bir oynanış modern zamanlarda kabul edilebilir bir şey mi bilmiyorum. Karakterler sadece tasarımsal açıdan değil, oynanış olarak da bana sıkıcı hissettiriyor. Oyun bir tık yavaş geldi. Vuruş hissi, time to kill falan çok Halo Infinite. Hatta o kadar Halo Infinite ki sanırım tabancanın sesi aynı. Haritalar keyifli olsa da bana hepsi çok aynı gibi geldi. Turnuva temasından dolayı bu büyük ihtimalle. Kullanılmış cafcaflı renkler bütün haritaları birbirine benzetmiş. Oyunun satış noktası olan portallar bile çok basit geldi bana. Sadece belirli yerlere koyabiliyorsunuz. Bu yüzden oyunun temeli olması gereken kaos elementi bile düzene sokulmuş. Oynadığım maçlarda çok az kişinin gerçekten portalları kullandığına şahit oldum. Ve yalan söylemeyeceğim. Daha üçüncü maçımdan portallarla uğraşmak yerine yerde kaymayı tercih etmeye başladım. Hatta bir yerden sonra direkt portalları kullanmadım. Battle Royale modu kesinlikle oyunun en zayıf noktası. Çok klostrofobik ve yapay hissettiriyor. Evet, oyunun ortasında harita değiştirip karlı bir bölgeye geçmek ilginç bir konsept ama ha karmış ha değilmiş. Pek de bir şey değiştirmiyor. Buzların üstünde karakterlerin ayağı kayıyor biraz. O sadece. Bir Apex Fortnite ile karşılaştıramam bu modu. Adil değil. Ama yine uyarımı yapayım. Bu oyunun mekaniklerini analiz edecek kişi ben değilim. Dediğim gibi sadece Half-Life bir oynadım ben. Belki siz girdiğinizde keyif alırsınız. Oyun kesinlikle ölü değil. yirmi saniye içinde günün her saatinde oyun bulabiliyorsunuz. Kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Oynayıp kendiniz görün. Bu oyundan uzak durmanızı söyleyebileceğim tek şey microtransactions. Bütün klasik tüketici karşıtı taktiklerimiz burada. Her daim gereken miktarın altında ya da üstünde kalacak şekilde ayarlanmış coin pack'leri, koca koca oyun fiyatlarında bundle'lar, T P S modu olmamasına rağmen oyunda yirmi dolara satılan karakter skinleri, bir saniyelik görünen victory pozları, üstüne Battle Pass. Eee tabi yüz milyon bütçenin bir yerden çıkması lazım değil mi? Hey, Stockholm sendromu. Ulan madem Call of Duty oynamaktan sıkıldın neden Call of Duty yaptın be adam?